Evet arkadaşlar, e, bugün yine sizlerleyiz. Bir, bir video çekeceğiz. O da bir topaç videosu. E, bi- Biz bugün e, nasıl tutulur topaç videosu, nasıl tutulur, e, nasıl e, atılır, nasıl hızlı çevrilir onları size öğreteceğiz. Ama videomuza başlamadan önce e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, öncelikle topaç nasıl tutulur onu göstereceğiz. İlk önce sararak, ben bugün ters tutmak istiyorum. Böyle e, tutarak ve hızlıca yere e, vurmadan atarak hemen çekeceksiniz. Öncelikle şöyle hızlıca dönecek. E, hemen yere atıp ve hemen çekmelisiniz. Yere değmeden önce hemen çekmelisiniz. Böyle hızlıca dönecektir. Burası biraz e, tırtıklı olduğu için çok hızlı dönmüyor. Ve bu videonun sonuna gelmişiz. E, geldiğimiz için e, bu videoyu abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.